Şimdi biz biliyoruz ki küfürün şakası yok. Bir kişi şaka ile küfür söz söylerse kafir olur. Bir kişi e, mecbur kalırsa ve küfür söz söylerse kafir olur. Mecbur kalırsa, yani seni öldüreceğiz diye biri tehdit ederse kafir olur diye kitaplarımızda yazıyor. Ama bir çocuk sana silah çekeceğim, seni öldüreceğim derse ya da ona benzer bir senin kaçıp kurtulabileceğin bir mekandan sana tehdit edilirse e, o zaman sen küfür söz söylememen lazım denilmekte kitaplarda. Şimdi Cübbeli Hoca ile e, Kadir Mısıroğlu arasında bir tartışma var idi. E, bizim derdimiz o tartışma değildir. Bizim derdimiz kim rabıta tutturabiliyor? Rabıta tutturabilen hoca kaldı mı bu ülkede? Onu konuşmaktır. Bakın, rabıta tutturabilen, tutturamayan kişinin e, sözünden malum olur. Rabıta tutturuyor mu, tutturmuyor mu?
Ecdadımızı, geçmişimizi e, efendim karalamaya lüzum yok. Ya bu vatan onların, ecdadımızın fethettiği vatanlar, bize vatan yapmışlar. E, Mustafa Kemal de bunu kurtarmış. E, bunu kurtarana e, nasıl düşman olacaksın?
Oh, Allah.
Yani o sonra bunu sevmemenin ne anlamı var? Şimdi yapılan ortada.
Dağda çoban bile olsa, hocayı astığını mı duymamış, hilafeti yıktığını mı duymamış, şeriatı lağvettiğini mi duymamış, neyi duymadın? Neyi duymadın? Ey cübbeli, neyi duymadın? Tekkenin kapatıldığında mı duymadın? Çıktın televizyonda methettin. Yaşasın cehennem.
Subhanallah. Şimdi evet, ama millet ne diyor?
Ecdadımızı, geçmişimizi e, efendim karalamaya lüzum
Peki millet ne diyor burada? Millet diyor ki, yani milletin pakize vicdanına sorarsak, işte e, sahifenin sahibi diyor ki drama kasacak cübbeli falan falan falan, bizim kimse umurumuzda değil, bizim meselemiz şahıslar değil, bizim meselemiz hakikattır. E, cübbeli tekkeli falansı hiç fark etmez, biz hakikat söyleriz dedikten sonra bir kişi diyor ki, bir kişi diyor ki e, Cübbeli Ahmet Hoca Kadir Mısıroğlu Ustad arasında sevgi muhabbet illaki vardı. Bu paylaşım yaparak iyi bir şey yapmadığını, yaptığınızı zannetmeyin. E, Cübbeli Ahmet Hoca'yı yakinen tanıyor musunuz? O asla Atatürk'e sevgi saygı duymaz. Bunları konuşmaz. Konuşmuş ama ne sebepten? <laughs> Subhanallah. Hak ehliyle bir saf ol, münafıksan git defol demiş Selman-ı Fani. Niye öyle demiş ya? Bazen e, ma'ne şiir fi batni şair. Yani bazen pek anlayamam manalarını da. Git e, ziyaretine imkanın varsa, Allah Allah, bak alay etmelere <laughs> bak ya. İmkanın varsa ne demek yani? Böyle üstten üstten konuşmayacaksınız. Buradan belli zaten, böyle ilahi, Rabbani ilham ile konuşmadın sen şimdi. Kim olsan ol.
Rabbani ilham ile konuşulursa oradan kibir falan hissedilmez. Oradan e, hakikat, hakikat, mahsa hakikat hissedilir. İmkanın varsa Cübbeli'ye git. Ne demek imkanın varsa? Bak meydanına haykırıyoruz. Cübbeli'ye zaten e, ulaştırıyorlar sözümüzü. Öyle değil mi? Ki bu e, şeyi biz yayınlamadık. Git ziyaretine imkanın varsa. Yani e, imkanı olmayanların gururuna dokunacak tarzda konuşmayacaksınız. Tabii ki Cübbeli Hoca'nın huzuruna herkes gidemez. Niye? İşte çok meşhur olduğu için vesaire vesaire. Komiksiniz ya. Onu mu demeye çalışıyorsunuz? Ne diyorsunuz ya? Burada Cübbeli Hoca zengin, ona kimse ulaşamaz. Onu mu ispat etmeye çalışıyorsunuz? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme herkes ulaşıyordu. Neyi ispat etmeye çalışıyorsunuz? Ee, cesaretin varsa ne demek? Cübbeli Hoca'nın huzuruna çıkmak cesaret mi istiyor? İlmi varsa ne demek? İlmi varsa konuş. Bak konuşuyorum. İlmim var. E, Cübbeli Hoca'dan hakikati talep etmek için e, büyük bir alim olmak diye bir e, zorunluluk yoktur. Ey Cübbeli Hocam neden aşıya fetva verdiniz diye e, bir çocuk bile sorabilir. Ahirette sorulacak ya. E, bir, ikincisi ey Cübbeli Hocam neden hanımlarınızı lokantaya götürün? E, mubahtır diye fetva verdiniz ki diye konuşabiliriz. Niye konuşabiliriz? Nereden bu yetkimiz? Mesela Cübbeli Hoca'yı sevenlerden olduğumuz için hakkı söylüyoruz. Niye seven, seviyoruz? İlmini seviyoruz. Şahsiyetini Allah bilir. Biz bilemeyiz şahsiyetini. Biz ilmini seviyoruz. Tüm ehli sünnet hocalarının, ehli sünnet midir Cübbeli Hoca? Evet. Sapık itikat mı? Yo yo yo. Sapık itikatlı değildir. O zaman ehli sünnet hocalarının hangi cemaatte olsa olsun ömrü uzun olsun diye dua edeceğiz. Öyle değil mi? Hasta olurlarsa, bakın biz dışarıdan hazır gıdayı tamamıyla terk ettiğimiz için e, Cübbeli Hoca'nın kendi çocukları bile temiz ağzıyla babalarına dua edemezken e, bizim taraflarda öyle bir hocalarımız var ki çocukları hazır gıdayı tamamıyla terk etmiş, temiz ağzıyla ehli sünnet hocalarından hangisi hasta olursa ona dua ediyor. Allah'ım şu hostayı, hocaya şifa ver diye. Hatta rüyalarında görmüş Cübbeli Hoca iyileşecek, tamam dua ettiniz, teşekkür ederiz e, diye, manalarında e, öyle rüya görmüşler. Sonra Cübbeli Hoca iyileşmiş. Yani mesele olan burada hakikat nerede onu e, bilmektir, görmektir, söyleyebilmektir. Çünkü şimdi hakikati E, tam söyleyebilirsen son nefese hakikati zorlanmadan söylersin. Şimdi hakikati tanıyabilirsen kabre girdiğinde peygamberimizi tanıyabilirsin sallallahu aleyhi ve sellem. Bak şimdi ilmin varsa konuş, derdi neymiş, özelden istişare yap, Cübbeli Hoca'ya e, anla, buralarda paylaşım yap. <laughs> Komiksiniz ya. Şimdi Cübbeli Hoca millete diyor ki filanını diyor ben seveceğim diye bir fetva ilan ediyor. Filanını sevin diyor. Mesela Atatürk'ü sevin diye fetva ilan ediyor. Onu Ee, çocuk dahi anladı Cübbeli Hoca'nın ne demek istediğini açık açık söyledi orada. Onu tekrar e, kapatmaya çalışmanız Cübbeli Hoca'ya sığınmak olur sizin. Vettehazu ahbarahum ve ruhbanahum erbaba. Yani Cübbeli Hoca açık açık e, Atatürk'ü sevebilirsiniz e, dediyse, ki orada ne dediğini ben tartışmıyorum. E, ya da şöyle şöyle filan zatı sevebilirsiniz diye fetva söylediyse, o zaman Cübbeli Hoca diyelim yanlış bir fetva söylediyse, anlıyor musunuz? Cübbeli Hoca yanlış bir fetva söylediyse, sen de hocam öyle demek istemedi, böyle demek istedi diye kıvırırsan, ki millete gitti o fetva. Gitti millete o fetva. Öyle kıvırırsan o hocanın hata fetvasını savunmuş olursun. Vettehazu ruhbanehum erbâbe ahbârehum ruhbanehum erbâbe. Yani hocaları yanlış fetva verdiğinde o fetvalarını himaye edenler o hocalara tapınmış olur e diyor ya ayet-i kerime, sen de öyle yapmış olursun. Şimdi Cübbeli Hoca'yı hakikaten seviyorsan Cübbeli Hoca'nın yanlış fetvasını, hocam sen şurada yanlış fetva söyledin diyebilmen lazım. Eğer hocaya sen şurada yanlış fetva söyledin diyemiyorsan sen hocayı sevmiyorsun. Buradan anlayın. Çünkü Ömer radıyallahu anh diyor ki ehabbun nasi ileyye men rafa'a ileyye uyubi diyor. İnsanların bana en sevimlisi diyor. Benim noksanımı bana söyleyebilendir. Masaya kaldırıp benim noksanımın dosyasını yatırabilendir, şöyle böyle söylersek. Anlıyor musunuz? Yani Ömer radıyallahu anh kim idi ya? Levkâne min ba'di nebiyyen lekâne Ömer, benden sonra nebi gelse Ömer nebi olurdu denilen bir zattır. Ayrıca Ömer radıyallahu anh hatta Resulullah'a aleyhissalatu vesselam itiraz bildiren bir zat idi. Yani hayır Resulullah ya Resulallah o, o münafığın cenazesini yapmayacaksın gibi e, itirazlarda bulunuyordu. Nice itirazları var idi ve onun bu itirazlarını e, Allah Teala aynı onun söylediği ifadeler ile ayetler indirerek tasdik etti. Buna muvafakatı Ömer diyoruz. Düşünsene, yani hakikat kişilerden büyüktür. Kişilerden hakikat büyüktür. Ömer radıyallahu anh Resulullah'tan dahi e, sallallahu aleyhi ve sellem hakikati üstün koydu. Yani ya Resulullah öyle yapmayacaksın, böyle yapacaksın, hayır diyebildi. Senin sadakatin hakikate olan sadakatin ile ölçülür. Eğer sen hakikate sadık isen işte hocana, dinine, Resulüne sadıksın. Hakikate sadık değilsen senin hocaya sadakatin yalakalıktır kardeşim. Ve bu e, muhabbet seni kurtarmaz. Bu muhabbet seni kurtarmaz.
Yanlış fetva söylüyor. Bak, e, evrat eskar, e, şey evrat, şey varidata önem vermeyeceksiniz, zuhurata önem vermeyeceksiniz sözünü zuhurat gören suçludur dercesine değiştirmiş. Niye? E, bir, e, çünkü kendileri zuhurat görememekte. Büyük büyük hocalar kendileri zuhurat görememekte. Ondan sonra hey bakma şu kardeşimiz zuhurat görmüş denilince zuhurat gördüysen suçlusun kars diye neredeyse alnına e, silah dayıyor. Neredeyse. Anlatabiliyor muyuz? Şimdi İmam e, şey İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri diyor ki evrat ve eskara devam etmek varidatın devamına sebeptir. Varidat ne? Zuhuratlar işte, tecelliyatlar. Varidatın devamı ise vuslata sebeptir diyor. Vuslat ne? Cemal-i ilahi. Mürşid-i Kamil Hazretleri bir genç kardeşimize zuhur ediyor. Gideceğiz, gideceğiz, gideceğiz. Cemalullah seyrine diyor. Bunu da o genç kardeşimiz kendinin üstadı olan, e, fıkıh hocası olan zatlara anlatıyor. Hocam böyle böyle işte e, hani siz de dışarıdan hazır gıdayı terk etseydiniz, siz daha çok layık idiniz böyle zuhuratlara deyince hocası kızıyor. Zuhuratlara itibar etmeyeceksin, başar öyle zuhuratları diyor. <laughs> Anlatabiliyor muyuz? Halbuki sahibi zaman hazretleri zuhur ettiyse benim ne suçum diye bir hafta ağlamış o kardeşimiz. Görüyor musunuz tasavvufu ne hale getirdiniz? Yani rabıta tutturamamaktasınız ve elhamdülillah genç kardeşlerimiz rabıta tutturuyorlar ve efendim yaşınız büyük olup da efendim senelerin fıkıh hocası olduğunuz halde dışarıdan domuz kılı ekmeği yiyorsanız, Kur'an kursuna domuz kılı ekmeği koyuyorsanız, hanımınızla lokantaya gideceğiz diyorsanız tasavvufun asıl düşmanı sizsiniz, kusura bakmayın hocalarım. Ee, büyüklerin fetva, takvasını senden duydum alim hocam, o takvayı bozmakta sana uymam zalim hocam demiş Selman-ı Fani. Yani kusura bakmayın siz e, büyük hocasınız, fıkıh hocasısınız ama dışarıdan hazır gıda yiyorsunuz, Kur'an kursuna domuz kılı zarar katkılı ekmeği koymuşsunuz. Cemaat liderlerin mark, e, marketlerinde hazır gıda satıl, satılmasına göz yummuşsunuz. E, nice nice yaşlı hocaların kendi e, hazır gıda satış lokantaları var. E, dondurma satış lokantaları var ve oralarda hazır gıda satılıyor. Orada kadın erkek karışık oturuyorlar. Bu kadar lanet yağdır zuhuratta gösterildi. Bu hakikatları ahirette zıkkım zıkkım mı içeceksiniz? Dünyada acı hakikati bal gibi yiyip de yine var mı diyeceksiniz? Efendiler nasılsınız? Allahu Ekber. Yani dünyanın bu kadar fitneye dolmasının sebebi hocalardır. Hangi hocalar? Takvasız hocalar, takvayı bozan hocalar. Kabahatın çoğu bile bile bozanlarda, bilenler bozarsa avama düzen nerede demiş Selman-ı Fani. Size acımayacağız çünkü sonra belalar bize acımıyor eğer susarsak, Allah korusun. Ve bu da size sunduğumuz sadakatımızdır. Şükür kıbleme döndüm, başka tarafa dönmem.
Sövmemi lütuf bilsin gafil alimi övmem demiş ya Selman Fari. Acaba Fani, acaba neyi kastetmiş şimdi, ben de pek bilemedim. Sofranı temizle, sofranı temizle. Yoksa anlayamazsın hakikatları. Sofranı temizle, anladın mı? Gerizekalı diyor benim merhum nenem öyle demişti. Bunların hepsini merhum nenem söylemiş idi. Ben de onların sözlerini size aktarıyorum. Ne dediğini ben de pek anlayamadım. Ben bir zavallı birisiyim. Ama merhum nenem vefat edip gitti. Ondan da hesap soramazsınız. Ben de bir elçiyim. Elçiye de zaval yok mu diyeceğiz artık.